Ev yap oyunda oyundayız.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video vermiyordum ve şu anda şu anda videodayız.
Şu Belinay'ın evi arkadaşlar.
Arkadaşlar o, o niye benim evim? Biz bu evi yaparken canavarlar oluyordu. Canavarlardan korunmak için o evi yapmıştık. Sonradan onu dışarı tuvaletine çevirdik ve on beş Robux'la girebiliyorsunuz ama maalesef ki on beş Robux olmadığı için, on beş Robux atılamadığı için biz de tamı tamına yüz Robux alacağız. yüz Robux atılabildiği için yüz Robux alacağız. Ee, yani biziz. Aa, size odamızı gösterelim, değil mi?
Size evimizi gezdirelim.
Aynen, burası salonumuz, burada koltuğumuz, mutfak.
Burada bir mutfağımız var. Freddy saldırısı. Burada mutfağımız var.
Ha.
Burada televizyon koltuğumuz falan var.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle çıkalım. Burada da tuvaletimiz var, bakın.
Burada benim. Burada tuvaletimiz var.
Burada da ya bunun kapısını kim kırdı ya?
Bakın göstereyim. Böyle. Bu benim odam. Lan koltuğum yok, yatağım yok.
Oğlum ayarlara girsene bir e, video yapacağız diye hemen ergene ayarlara eşya koymayı unuttuk.
Oğlum seni ekleyemiyorum.
Ekledin ki.
Heh.
Gel şu kapıyı arkadaşlar yap. Bu kapıyı da yap. Bu benim odam arkadaşlar. Ya bu fazladan olmuş. İki tane televizyon yeter bana.
Kırmızı oyuncu koltuğu.
Çünkü bilgisayarım da var arkadaşlar.
Hı.
Koltuğum çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Ben de çok seviyorum. Burada Tolga'nın arada sırada Minecraft'ta Roblox oynuyoruz. Videolarımızı buradan yüklüyoruz. <laughs> Burada fasulye koltuğum var. Çok seviyorum armut koltuk. Yani fasulye koltuğu. <sighs> Tolgan, senin armut koltuğun orada mı?
E, yok.
Armut koltuğunu şey yapmış. Hemen buradan. Arkadaşlar oyunun ismini öğrenmek isteyenler e, yorumlara yazabilir. Ha söyleme söyleme söyleme.
Ar-
Yorum <laughs> istiyoruz da ondan dolayı. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizim hesaplarımıza ulaşmak istiyorsanız, benim hesabıma ulaşmak istiyorsanız büyük T ve O L G G A H A yazarak ve yirmi dört yazarak, yani Tolga H yirmi dört yazarak benim hesabıma ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar ben direkt hesabımı burada gösteriyorum. Arkadaşlar benim hesabım bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi. Tam burada. Buradan ismimi iyicene bakın. Benim hesabıma gelmek istiyorsanız.
Dur ben senin, sen neredesin? Senin ismini oradan görürler. Neredesin?
Hayır hayır bak. Ben buradan gösteriyorum böyle.
Hı.
Arkadaşlar bu, bu girerek, çünkü ben bunu söyleyemem, çok uzun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da benim ismim.
Arkadaşlar bu ne olabilir tahmin edin.
Tahmin edin. Evet, tahmin ettiniz şey mi? Havuz arkadaşlar. Çatıya havuz yaptık arkadaşlar. Havuz yaptık. Bu ne lan?
Ne oldu?
Ha, evin şeyiymiş. Başka bir tane evin. Bakın arkadaşlar, bunun içine bile girilebiliyor böyle blup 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 diye ama üste çıkamıyorsunuz. Biz de buraya böyle bir merdiven ekledik. Ne yapıyorsun? Oğlum Jax saldırısı, çabuk gir, çabuk gir. Eve gir. Bunlar e, ne olur ne olmaz.
Çıkamıyorlar ki onlar üstte.
Ön, önlem araç.
Harbi çıkamıyorlar. Sadece kapıda şey yapıyorlar.
Tam sen bizim odaların kapısını şey yap. Kırılınca o yapabiliyor arkadaşlar. Evet, şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gelin sizinle Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünü iz- izleyelim. Sonuçta sezon bitmişti arkadaşlar. Ya bu televizyon açılmıyor Tolga. Televizyon mu bozuldu?
Boş ver lan, ne izliyorum?
Ya yemek yapacağım ben. Şu sandalyeden bir, bir daha alacaksın ha. Saldırı bittikten sonra. Bip bap bop.
Bende varmış ki.
Ha, var mı?
Ben koymuştum ya, hatırlamıyorum.
Evet, sen koymuştun da ben dışarıdan aldım anlamında demiş. Evet, şu anda ne alalım? Aha, yeni bir yemek yaptım Tolgan sana, gel bir. Aha. Bak.
Lan.
Arkadaşlar şöyle hemen. Al bakalım Tolgan, bu senin yemeğin.
Ay hiç bilmiyordu. Ya.
Ya oha, ne ara bitirdin? Arkadaşlar fırınımız yok, mikrodalga kullanıyoruz o yüzden.
Ben bitirdim. Ben geziyorum. Geri zekalı evi var. Burada aa evini gezeceğim.
Aa, gelin arkadaşlar hep beraber e, birilerinin evini gezelim.
Oğlum bu ne?
O kimin evini geziyor?
Başka birinin evi var burada.
Ha, yanımızdakine mi geziyor?
Ha.
Isabella ismindekini mi yani? What?
Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Aşağıda tuzak yazıyor.
What? Oğlum bu iki kişi. Bu videoyu izlerseniz siz ikiniz. Hey, hello. Hemen şuradan bir. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hello. Nasılsınız, iyi misiniz? Onlar bizi duymuyor arkadaşlar ama. <laughs> Bella Blocks herhalde bu. Bu acaba Türk mü?
Belinay.
Efendim?
Evine ışınlanmak için ne yapman lazım?
Taban. Ama ben buraya ışınlanmak istemiyorum işte. Senin evine ışınlanmak istiyorum. Oğlum, oğlum az kaldı canavarlar çıktı çıkacak. Bizim e, koş oda, odaların kapısını yap.
İskelet. İskelet.
What?
Yaptı.
Sayda mihcan as çaza. Sohbette açarsa görürsün.
Saida Minca.
Herhalde farklı bir dilden arkadaşlar.
Ne diyor lan o?
Bilmiyorum, başka bir dilce konuşuyor.
Hepsi bena yapıldı zaten.
Hı. Tamam, ben biraz uyuyacağım. Bak o şakayı tekrar yaparsam var ya seni mahvederim. Ya arkadaşlar şunun sesine bakın. Kulaklık takacağım, uyuyacağım. Nerede benim kulaklığım? Ha burada. Hop taktım. Yani şu Bella Blocks'u anlamadım. Ay ben biraz kalkacağım yemek. Ne yapıyorsun? Sanki cam kapı değil. Yani sanki ben bu kapıdan göremiyorum. Ay, benim altımı niye kırıyorsun? Ya benim altımı kırdı. Neyse aşağı katı gelecektim zaten. İçecek var mı içecek? Var mı acaba ya?
Ya!
Ne oldu? Ne oldu yine?
Din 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 duma din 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 dun.
Arkadaşlar şöyle gezeyim gezeyim. Uf, bulamıyorum bir ya. Heh.
Ben geldim.
Oha üç yüz yirmi T L ya.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hadi ben gidiyorum.
Nereye?
<laughs> Gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Koşuşumu görüyor musun?
Koş.
Dur bak.
Ya tut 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 gidiyor ya. İçtim. Ya sahi diye bağırıp bağırıp duruyor şu. Susun artık arkadaşım ya.
Oğlum sen odana gitsene, ben burada televizyon izleyeceğim.
Tolga bu tepeyi ben görmüyor muyum? Lan ne bağırıyorsun?
<laughs>
Por favor. Aa, bu İtalyan. Mükemmel demiş. Per favore. Ya mükemmel demekti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu İtalyan.
Tamam git odana.
İtalyanmış ya. Aa. Ya Tolga. Yeter ya.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, ellerimizi yıkayalım. Fış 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 fış. Sonra ellerimizi de kuralayalım. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yeter. Alt katta duracağım lan. Alt kata yere girse yatak koyacağım oğlum.
Yuh.
Neyse bir dışarıya çıkayım, hava alayım.
Dışarıya çıktı. Oha!
Oha, başlarım lan şimdi. Beni rezil ettin lan.
Orada bekle.
Çıkacağım lan. Evet, evden de çıkmayacağım. Oturacağım şu koltuğa. Popomun izi çıkacak yani. Şöyle bir oturalım. Oh. <laughs> Ya yeter. Arkadaşlar. Bu beni bırakmıyor. Bıktım şundan artık. Bunu bunu arkadaş olun. Bunu alın götürün yani. Bununla arkadaş olun. Bakın ismi Tolga H yirmi dört. Bakın.
Sil. Koltuğu.
Ben niye siliyorum ya?
Yanlış koydum. Bir daha sil arkada.
Ya.
Boş ver, zaten koydum. Lan senin yüzünden oldu.
<laughs> Bakalım. Hoppa. O bunun yastıkları da aratmış. Ne oldu lan? Yeter lan yeter. Ben odama giriyorum.
Arkada bak. <laughs>
Niye geliyorsun?
Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Ben de kaçıyorum.
Al iç. Ferahlarsın belki.
Oha!
Ya iç, iç onları.
Evet. Oha arkadaşlar. Biz burada bir bitirelim mi videoyu sence yavrucuğum?
Dakikam kaç?
on iki.
on iki.
on iki, on üç falan filan ilerliyor. Arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyoruz.
Dur bitirme, yanına gireyim bari.
Tam gel. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa Tolga abi Tolga abiniz size bunu yapar arkadaşlar.
Kafamı vuruyorum bari. Maçı girim.
Yani <laughs> öyle arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun.
Dur dur. Ve bay bay. Ay, ay dur dur.
Ve sizleri çok seviyoruz.
Ve bay bay.
Ee, bakın dansımı göstereyim size. Bilmeme dansı. Hadi, yani bu biraz
Arkadaşlar ve bay bay.
hemen ben de bay bay yapayım.
Ben bitirdim.
Şuradan. Bay bay. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız acayip mutlu oluruz. Bildirimleri açarak bizim bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Biz, biz sizleri çok seviyoruz. Siz de bizleri çok sevin. Görüşmek üzere.
Ve bay bay.
Ve bay bay.